Kocası Seyrettin'in kadınlara olan aşırı zaafı yüzünden kalp krizi geçirip ölmesi ve köyünün Belkıs Barajı sularının altında kalması üzerine devletin yaptırdığı prefabrike konutlara yerleşmeyi reddeden Kibar Ana İstanbul'a, çocuklarının yanına gitmeye karar verir. İstanbul'da kurulu düzenleri gereği onu misafir edemeyecek olan üç kızı ve bir tane de hayırsız oğlu vardır. Kibar Ana yıldırım gibi düşer tepelerine. Onlara unuttukları değerleri hatırlatmak için damatları ve kızları ile amansız ama bir o kadar da komik bir mücadeleye girişir.
Ulan nerede bu kadın ya? Işıklar da kapalı. Gel kardeşim. Işıkta. Işık da buralarda bir yerdeydi ama.
Işığı yakalım mı ha?
Heh, buldum.
Aa, Kadir biz yakacaktık ışığı. Aa, bu ne?
Bu kardeşimiz yani sevmiş de onun sevdiğini kaçırdık biz de.
Helmut?
Ama Perihan sen orada bu kim? Bakalım.
Anne!
Kibar Ana!
Ana! Ah, Helmut! Perihan kızım! Ah, ben size demedim mi? Her şey yoluna girer diye. Ah, ben bunun içinde ne işim var? Ne oluyor? Aa, damat! Doğum gününde beni bu kadar istediğini bileydim. Kendi ayaklarımla tıpış tıpış yürüyerek gelirdim. <laughs> De sanki daha beni yeni kaçırmamışlar gibi tek başıma bırakıp gittiler. Ya başıma bir hal gelse? Zeynep Kamil'im, kınalı kızım. Al sen ye yemeğini. Evde kimse yok gene. Hazır. Döke saça ye. Al.
Saklanmamız lazım.
Emme yedikten sonra kalkanı sokağa edeceksin. Tamam mı?
Şu evin kapısı açık.
Sakın sesini çıkarma yoksa beynini dağıtırız.
Tamam oğlum, sesim güzel değil ama öldürmene gerek yok.
Kes sesini teyze. Zaten polis peşimizde. Buraya girdiğimizi görmemişlerdir inşallah. Evde kimse var mı?
Kimse yok. Ben yalnızım.
Arka tarafa. Arka tarafa geç geç. Güvenlik şeridinin dışına. Dışarıya. Bu tarafa sivil almayın. İki kişi de arka tarafa geçsin.
Aa, şuraya bak.
Ay bu polislerin işi ne böyle dolmuşlar, etraf çevirmişler.
Lütfen.
Aa, hani kimse yoktu, bu kim?
Dur, ateş etme. O Zeynep Kamil.
Ne Zeynep Kamil mi? Ne Zeynep Kamil'i ya? Bu resmen bir tavuk.
Ya ne olacaktı? Neremi neremi diye parfüm oluyor da Zeynep Kamil diye tavuk olma mı?
Geri çekil.
Hey içeridekiler! Size sesleniyorum. Teslim olun. Teslim olmazsanız ateş edeceğiz.
Evde hoparlör var mı? Biz de onlara cevap verelim.
Ay ay, hoparlör yok. Mektup yasak olma mı?
Hey dışarıdakiler! Beni iyi dinleyin. Elimizde yaşlı bir kadın rehine var.
Yaşlı babandır.
Eğer içeri girmeye kalkışırsanız içerideki masum kadını öldürürüz.
Doğru mu söylüyor acaba? Gerçekten içeride masum bir kadın var mıdır komiserim?
Olabilir ama blöf yapıyor da olabilir.
Evet, içerideki kadın masum olmayabilir.
Sakın yanlış bir hareket yapmaya kalkmayın. Yoksa kadını hiç acımadan öldürürüz.
Soyguncular, size sesleniyoruz. Teslim olun. Kendiniz teslim olursanız cezanız az olur.
Bize sesleniyorlar. Teslim olun diyorlar.
Desinler.
Ben de düşündüm. Teslim olmaya karar verdim.
Saçmalama teyze. Onların teslim olun dediği biziz, sen değilsin. Bizim de teslim olmaya hiçbir iş niyetimiz yok. Alın bakalım.
Ay, ay, ay. Heyecandan mıdır nedir? Kalp fenalaştım. Kalbim tuttu. Ah, ah. Bir bardak su getirin.
Aman ha teyze, kalbin falan sıkışmasın. Sen bizim can simidimizsin. Sen olmazsan burayı basar, ikimizi de süzgece çevirirler. Git lan şuradan bir bardak su getir.
Aman teyze sen otur, ben gidip getireyim. Kemal, kadına mukayyet ol.
Ama sivillere dikkat edin.
Durun, oraya gidemezsiniz.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Niye gidemiyormuşum? Benim evim orası. Aa!
Evinizde iki tane azılı banka soyguncusu var.
Ne? Annem ve Zeynep Kamil banka mı soymuş? Aman yarabbim!
Hayır, içeridekiler başka. Annenizi rehin aldılar.
Ah!
Anneniz içeride olduğu için baskın yapamıyoruz. Yanlışlıkla annenizi de yaralayabiliriz.
Ah, ah anneciğim, anneciğim! Ah!
Buyur teyze suyunu.
Ay sağ ol oğlum, ölmüşlerin ruhuna gitsin. Çok soğuk. Hastalanırım. Ilık bir su getiriver bana.
Tamam teyze, tamam.
Ah, gitmişken ilaçlarını da getir oğlum.
İlaç mı? Ne ilacı teyze?
Buzdolabının içinde, reçellerin yanında, sağ köşede. Ah, ah, çarpıntım tuttu. Kalbim sıkıştı.
Aman teyze sakin ol. Bekir ya çabuk olsana.
Getiriyorum ya. Hay ben böyle şansa ya. Bula bula yaşlı ve hasta bir rehine bulduk.
Yaşlı da hasta da babandır, görürsün sen. Evladım, sen de beni tuvalete götürüver.
İyi götüreyim teyze.
Aman ah yaşlılık işte.
Feyzullah! Annemi rehin almışlar.
Fesubhanallah. Yavaş sakin olsana yahu.
Sana annemi rehin almışlar diyorum Feyzullah. Nasıl sakin olabilirim?
Ya bir şey olmaz, korkma canım. Bakarlar ki yaşlı biri, bırakırlar akşam eve gelir.
Zaten bizim evdeler.
Ne? Bizim evdeler mi?
Tabii ya.
Nevzübillah.
Çabuk çabuk.
Nevzübillah. Nevzübillah.
Ay. Ay.
Al teyze, ilaçlarını getirdim.
Ah, sağ olasın evladım ah. Yaşlılık işte. Belli bir yaştan sonra ilaçsız yaşanmıyor biliyor musun? Ne demişler? Parası çok olan çiçekli basma almaz. Yaşlı insanın reçetesinde boş yer kalmaz.
Vay be, hiç böyle bir atasözü duymamıştım.
Ben de. Ah. Ama. Ah. Gözlerim görmüyor oğlum. Ben okuyamıyorum. Sana zahmet. Şunun içinden hani şöyle kağıtlar çıkıyor ya. İçinde de küçücük küçücük yazılar var. Onu bir oku bakalım. Ne yazıyor? Heh.
Oo teyze hanım sen de eşeğin kulağına su kaçırıyorsun ama. İç gitsin işte ilacını. Kağıdını okutup da ne yapacaksın?
Canım aç karnına mı, tok karnına mı? Kaç saatte öleceğim? Olur mu bilmedin? Sonra ölürsem Allah korusun rehinesiz kalırsınız. Burada da sefil perişan olursunuz evladım. Heh.
Tamam Bekir oku şunu.
Benim okumam mı var, sen oku.
Oku oku yavrum.
Ve her tablette 300 miligram sülfonamid bulunmakta olup analjezik ve amfifilojik amaçlar için kullanılırmış teyze. <laughs>
Ben bundan hiçbir şey anlamadım.
Ya iç gitsin be teyze. Doktor verdiğine göre bir şeyinize iyi geliyordur herhalde.
İyi içeyim de canım aç karnına mı tok karnına mı içeceğim? Bari onu söyle. Oku oğlum oku.
Günde 2 defa tok karnına bir tablet olarak tatbik edilir.
He, tok karnıymış he? Hadi bakalım. O halde teybe neşeli bir şeyler koyup oynayın da Zeynep Kamil'im yumurtlasın.
Ne diyorsun sen teyze ya?
Teyze kafayı yedi galiba.
Kafayı filan yemedim daha. Doktor bana bir hafta boyunca taze yumurta yiyeceğim dedi. Bakkalla yumurtası taze olmadığına göre ben de bu tavuğu besleyip yumurtalarını yiyorum.
İyi de sen az önce niye teybe neşeli müzik koyup oynayalım dedin?
<laughs> Bu tavuk ancak neşeli bir ortamda yumurtluyor.
Hadi ya. Sen o zaman bu tavuğu al da bilmem neyli meyhaneye götür, orada yumurtlasın. Çattık ya.
<laughs> Siz bilirsiniz. Tavuk yumurtlamazsa ben yumurtayı yiyemem. Yumurta yiyemeyince aç kalırım. Aç kalınca da tok karnına alınan hapı alamam. Hapı alamayınca da ölürüm. <laughs> Siz de rehinesiz kalırsınız.
Hayda çattık ya. Ne manyak teyzeyle tavuğu varmış be.
Teyze bizim can simidimiz oğlum. Mecburen her istediğini yapacağız.
Daha hızlı, daha neşeli. <laughs>
Vah anacığım, vah benim kadersiz garip anam. Ah kim bilir neler çekiyordur haydutların elinden. Ah!
Ya vallahi lazım. Yani metin ol kadın yahu. Allah Allah, kahraman güvenlik güçlerimizin yapacağı operasyona zarar vereceksin yahu.
Hayır, annem içerideyken hiçbir operasyon falan yaptırmam ben.
Sakin olun, merak etmeyin. Şu anda operasyon falan yapmıyoruz zaten.
Tamam.
Anneannemi rehin aldıkları doğru mu anne?
Maalesef doğru kızım.
Bu yaştan sonra kadıncağızın başına neler geliyor ya? Helmut'a haber versem mi acaba?
Aman sakın ha!
Geçmeyin.
Ah.
Ay. Anneciğim, anneciğim nasıl annemin durumu? Bir haber var mı?
Zavallı annemin hali. Bayram şekeri reklamındaki çocuklarını bekleyen ihtiyarlardan bile daha kötü.
Ay. Ha, onlar hiç olmazsa ölüm tehlikesi yaşamıyorlardı. Ah zavallı anneciğim, bir kurtulsun bir daha hiçbir bayramda Paris'e, Londra'ya gitmeyeceğim.
Dikkat dikkat! Vallahi lazım teslim olursanız sizi Allah da affeder, kul da affeder, güvenlik güçlerimiz de affeder.
Kardeşim karışmayın siz ya, Allah Allah ya. Bu sizin işiniz değil ki, bizim işimiz. Herkes operasyon bölgesinde anons yaparsa ne olur bizim halimiz?
Ekrem, ne kadar fidye istiyorlarsa verelim de annemi kurtaralım.
Saçmalama Fatoş. Adamların fidye midyesi yok ki. Hangi bankayı soydular acaba? Hemen o bankanın hisse senetlerini satışa geçmemiz lazım.
Ah, benim güzel anneciğim, soyguncuların elinde oyuncak olmuş ya.
Aman be, bu tavuğun yumurtlayacağı falan yok be teyze. Boşu boşuna da oynuyoruz burada ha.
<laughs> Allah Allah! Ha bu kadar göbek atmaya yumurtlaması lazımdı. Ne oldu acaba?
Teyze senin sağlığın bu tavuğun yumurtlamasına kaldıysa yanmışsın vallahi.
Şimdi hatırladım. Sağlık dedin de benim bugün tansiyonum hiç ölçülmedi.
Artık bugünlük idare ediver teyze. Seni tansiyon ölçtürmek için dışarıya bırakamayız.
Aa, dışarıya gerek yok oğlum. Benim tansiyon aletim var. Eczaneden aldık biliyor musun? Bak şurada. Getiriver hadi. Orada değil. Birinci çekmecede. Heh. Heh. Ölç bakalım şunu. Hadi.
Biz mi ölçelim ama biz anlamayız ki.
Anlamayacak ne var canım? Benim ilkokul birden tek, büyükbaş damat bile ölçebildikten sonra siz bak koskoca şeylersiniz, yaparsınız.
Tamam tamam. Nasıldı, şunu koluna mı takıyorduk?
He. He, şöyle.
Ha.
He.
Şu da şöyle galiba. Ha tamam.
Hadi bakalım. Heh. He. He.
Tansiyon 255 olmuş teyze.
255 mi? Yüksek değil mi?
Yüksek galiba biraz.
255 mi? 255 tansiyon mu olur? Sen harbiden adın gibi malmışsın ha. Ke mal.
Çok biliyorsan gel sen bak.
Hadi be orada.
Hasta etme adamı be.
Tamam tamam. Ben gördüm kaç olduğunu. Siz onu bura bırakın da şu tavuk yumurtlayan etler yiyecek bir şeyler hazırlayın bana. Hadi evladım.
Hey şansa bak, bir hoparlör buldum.
Aa, büyük baş damadın. Umre'ye gittiğinde gafleden ayrılınca kaybolurum korkusuyla almış. <laughs>
Hey dışarıdakiler! Artık şartlarımız eşit. Sizin hoparlörünüz varsa bizim de var.
Ya karnım aç diyorum, anlamıyorsunuz mu?
Aman be! Bankayı soyarken bile bu kadar yorulmadım Allah çarpsın ya.
Ben size yaldızlı davetiye mi gönderdim? Gelin buyurun bizim eve diye. Alt tarafı bir kabak dolması yapacaksınız.
Ne? Biz mi kabak dolması yapacağız?
Hı.
Hey içeridekiler! Size sesleniyoruz. Bu bizim hoparlörün pili biterse bunun parasını da sizden alırız. O yüzden bir an önce teslim olun.
Tespit ettiğim kadarıyla bu lavuklar 3 tane galiba ha. 3 kişi girsek dağıtırız Allah'ıma.
Kim bilir içeride ne yapıyor?
Efektif olarak 2 kişiler. İyi göremiyorsun galiba. Sende tavuk karası var.
Hop dedik, yanlış, ters. Biz delikanlı adamız. Bizde tavuk karası olmaz. Olsa olsa horoz karası olur.
Gitarımın sapı aşkına ne oluyor burada ya? Hepiniz toplanmışsınız. Bu polisler ne?
Anneannemi soyguncular rehin almışlar.
Hadi ya. Ne istiyorlarmış? Helikopter, uçak filan mı?
Lan onların ne istediğini bilemem ama sen temiz bir sopa istiyorsun eşek sıpası. Anca elinde bu zımbırtıyla aylak aylak gez dolaş. Şöyle bir polis olamadın. Sor bakayım nasıl polis olunuyormuş öğren hadi.
Ya baba şimdi sırası mı bunun?
Dur yavaş oğlum, dikkatli oymak lazım.
E biz nasıl oyuyoruz ki?
Bak dışına zarar vermeden içine oyacaksın. İçine dolduracaksın.
Tamam tamam biliyorum. İçinden çıkanları şöyle mi koyalım ha?
Aman Allah'ım! Caniler zavallı annemin içine oyup dolduruyorlar.
Ah! Ay vahşet bu, resmen vahşet. Ay anneciğim oyuluyor resmen.
Hey yavrum hey be. Nasıl da oyuyorum ama. Hiç incitmeden be.
Aferin. Unutma, zedelemek yok. Dıştan bakınca oyulduğu hiç belli olmamalı.
Bırakın oymayın annemi.
Tamam teyze, işte oldu. Senin kabak dolmaları hazır.
Eline sağlık evladım. Güzel oldu. Şimdi de dolmaları ocağa koyun da kaynasın.
Ay Allah seni ya.
Hoppala şu halimize bak. Soyguncu muyuz, yaşlı kadın bakıcısı mıyız? Anlamadım ki.
Bana bak teyze. Bu sana son kıyamız olsun. Bir daha sakın bizden bir şey isteme. Külahları değişiriz Allah çarpsın.
Hadi bakayım dön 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 şöyle.
Ne oldu, ne var, ne oldu?
Dön. Yüzünü dön. Ana. Vallahi billahi de aynı benim rahmetli kardeşim. Hık demiş burnundan düşmüş.
Rahmetli kardeşin mi? Tövbe de be teyze, ben daha rahmetlik olmak istemiyorum.
Oh, vay benim genç yaşta kara toprağa giden Muhittin'im. Sanki canlanmış da karşımda oturuyor. Amanın bakmaya dayanamayacağım.
Hoppala, buyur buradan yak.
Gel, gel. 15 dakika sonra Kibar Ana'ya sizin bakma zamanınız başlıyor bacanak. Acaba diyorum, yani Kibar Ana soyguncularla birlikte sizin eve mi gitse ha? Bu rehine işine kaldığımız yerden sizin evde devam etseler olmaz mı ha?
Efektif olarak sen kafayı yedin galiba bacanak. İstersen bu güzel fikrini git soygunculara söyle. Kim bilir belki de kabul ederler.
Yok canım, o kadar da acelesi yok aslında yani.
Nasıl böyle teyze, ölen kardeşim Muhittin'e benziyor muyum?
Yok, şincik de fazla yük taşımaktan ölene Şem Karakaçan'a benzedin.
Dışarıda polis operasyon yapıyor falan olmasın?
Sanmam. Elimizde rehinimiz var oğlum. Kolay mı o kadar?
Ay, ay demeyin çocuklar. Polis böyle soygun, rehine falan demeyin. Ah kalbim sıkışıyor.
Aman ha teyze, sakın öleyim falan deme. Sen bize çok lazımsın.
O zaman orada bir köy var uzakta programını aç da onu seyredeyim Kanal C'de.
Kanal C mi? Kanal C diye bir kanal var mı ya?
Bilmem, ben de duymadım.
Niye olmasın canım? Kanal D var. Kanal D'yi biliyor musun?
He, Kanal D'yi duydum, onu biliyorum.
Kanal D olur da Kanal C olma mı? Kanal C, Kanal D'den önce geliyor.
Allah Allah. Televizyon kanalları alfabe mi ki? A, B, C, D diye gitsin.
Hadi hadi durma, aç şunu. Ha.
Kanal C.
Garantide internet şubesiyle yapılan
Çikolatayla buluştuğu inanılmaz.
Buzdolapları 0 lira.
Yok ya, bulamıyorum.
Aa,
Eyvah!
Ne oldu ya?
Kabaklar. Kabakları ocakta unuttuk. Dibi tutmuş olmasın.
İçeridekiler, size sesleniyorum. Soyduğunuz banka geçen zaman içinde aldığınız paralar için gecelik %120 üzerinden faiz uygulamaktadır. Bu paranın üzerine her geçen zamanda faiz binip borcunuz çoğalıyor. Bir an önce teslim olun.
Ah anam, garip anam. Şimdi aç mıdır, susuz mudur acaba?
Bak, sus sus tamam.
Ah anam.
Acaba dışarıdan kebap lahmacun falan yaptırıp yollasak mı? Ha?
Bence böyle bir teklifi ne polisler ne de soyguncular kabul etmez.
Hazır ben burada bu kadar kalabalığı bulmuşken biraz gitar çalayım ha. Kazmara ısmarladım nargile.
Bana bak, operasyonun güvenliğini tehlikeye sokma.
Yahu teyze sen de amma çok tuvalete gidiyorsun. Şunu taksit taksit yapacağına bir defa da yapsan ya.
Ne yapayım oğlum? Yaşlılık işte. İhtiyarlayınca insan böyle oluyor. Sen de eğer işlerin yaver gider de benim hetten ihtiyarlarsan ne demek istediğimi anlarsın.
Tövbe de teyze. İhtiyarlayacağız inşallah. Hem de zengin bir insan olarak ihtiyarlayacağız. Buyur, yemeğin hazır.
Oh, eline sağlık. Aman da pek güzel görünüyor. Keşke sen soyguncu yerine aşçı olaydın. Oh, mis gibi de kokuyor. Ne güzel yaptın. İki dilim de ekmek getiriver mutfaktan, he mi?
Olur, getiririm.
He.
Amanın! Aa,
Ne oldu teyze?
Ne oldu teyze?
Amanın! Ah rahmetli anamın kıymetli vazosu gitti. Ah ben fenalaşıyorum.
Aman teyze dur, ölme sakın. Sen bize lazımsın.
Eyvah, eyvah. Kadına bir şey olursa o da üzerimize kalır.
Rahmetli anamın yadigarı vazoydu.
Bir çaresini buluruz be teyze. Tekrar yapıştırırız biz bunu.
Teyze evde yapıştırıcı falan var mıydı?
Mutfaktaki çekmecede var.
Vallahi lazım bu benim evde geçen süreyi kayınvalidenin gelecek hafta bizde kalacağı zamandan düşmek lazım. Hak geçmemeli vallahi lazım.
Hatırlarsan bir kere de benim evde yanlışlıkla tam 1,5 saat kalmıştı. Onu da düşeriz o zaman.
Tamam. Tamam.
Ah ulan ah. Keşke şu soyguncu lavukların cep numaralarını bilseydim. Bir güzel taciz mesajları geçerdim be.
Evet, biraz da oldu gibi sanki ha?
Of Allah'ım, nelerle uğraşıyoruz, delireceğim artık.
Fena olmadı gibi mi? Şimdi hatırladım. Bu benim rahmetli anamın kıymetli vazosu değil ki.
Seni evde neden yalnız bıraktıklarını şimdi daha iyi anlıyorum teyze.
Oğlum sana zahmet. Şu içerideki halıyı bir temizler misin, süpürür müsün? Tozu gırtlağıma dokunuyor biliyor musun? <laughs> Sen de aşağı kömürlüğe inip bir iki odun kesiver de sobada yakalım. Uuu, üşüdün mü gari? Biliyorsunuz ben sizin korumanız altındayım. Bana bir şey olmamalı. Sizin için çok kıymetliyim.
Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Galiba evet.
Ateş etmeyin, teslim oluyoruz.
Teslim oluyoruz, teslim oluyoruz.
Sakın bu bir numara olmasın komiserim.
Bilmem, şimdi anlarız. İçerideki kadına umarım bir şey yapmadınız.
Sapasağlam duruyor.
Hadi indirin ellerinizi.
Hadi şunları arabaya götür.
Aferin, adaletten kaçamayacağınızı sonunda anladınız. Yürü bakayım herkese.
Yürü.
Bizi o eve göndermeyin de ne yaparsanız yapın.
Bir daha rehine mi almak? Tövbeler olsun. Allah yazdıysam olsun.